Ekonomist John Maynard Keynes şöyle söylüyor. İnsanoğlunun temel sorunu üç değişkeni bir araya getirmektir. Ekonomik verimlilik, sosyal adalet ve bireysel özgürlük. Günümüzdeki durumda aslında bu üç vektörel dağılımın bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Aslında her biri birbiriyle ilişkili. Tabii günümüz toplumu maalesef sadece ekonomik verimliliği odak haline getirerek sosyal adalet ve bireysel özgürlük konusunda çok da aslında mevzu bahis edilen bir konu haline getirmemiştir. İşte aslında hakikati arayan, gerçekliği arayan insanların diğer sadece efendim metaya, maddeye dönük insanlardan farkı da budur. Siz sadece paranız olmadığı için karşı çıkıyorsunuzdur. Fakat birey olan ruhuyla, efendim mentalitesiyle var olmaya çalışan insanlar ise bir yerde sosyal adalet ve bireysel özgürlük var mıdır? İnsanlar arası eşitlik var mıdır? Bunu esas alır. Ki zaten bu ikisi olursa ekonomik verimlilik de olacaktır.